Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte üç bin kupanın arkadaşlar yedi bin on binlik hesabım çalındı.
Çalınmadı aslında. Bir sorun oldu ve kapandı.
Evet, kapatıldı. Şimdi yerine Enis arkadaşımızla birlikte üç bin kupa alıyoruz. Çakın.
Tamam anne, hava atmana gerek yok.
Arkadaşlar şimdi artık üç bin kupa olmamıza geçelim.
Başlayabiliriz.
Bu arada bu videoya kaç like bekliyoruz beyler? Atamadı oğlum, biz atamadık.
beş.
beş ya da dört, üç. üç like, üç like.
beş like, beş like.
beş like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek. Beyler hadi maça.
Tamam.
Arkadaşlar ilk maçtan galibiyet alırsak ben Dynamike Pro'su olduğum için
Sen mi seçeceksin?
Ege Leon seçme.
Ha.
Arkadaşlar e, arkadaşlarımın ve abimin arkadaşımın arkadaşım ve abimin Bekle.
Söyleyemedim.
Enis ne seçeceksin artık, seçebilir misin?
Ne yapıyorsun Marco?
Marco oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Bir dakika bekleyin.
Cin seçsin.
Bekleyin. Efe hazırdan çık benim.
Tamam.
Oha! Sen dolabı mı açtın? Dolabı açmayı öğrenmiş.
Ay. Arkadaşlar Marco
Allah.
işte merhabalar dedi. Görüşürüz Marco.
Tamam hadi başlayabiliriz.
Arkadaşlar artık maçımıza geçtik ve artık üç bin kupa olma zamanı mı değil mi? Ege bir şey dediğin var mı?
Zamanı.
Bir şey dediğin var mı?
Devam et, devam et. Bastır, bastır.
Bastırdım. Çok güzel bastırdım lan yalnız.
Bence biz biz, biz bu maç alırız ha. Hı hı.
Emin misin?
Alırım ben. Orada şey var, öyle var.
Evil cin yani kötü cin. Biz İngiliz miyiz?
Evet. Ama öyle daha güzel. Önüme at, önüme at. Çek birini. Ah be.
Hadi hadi. Arkadaşlar hadi gol atın.
Ah be. Gördün mü Efe?
Hayır.
Dört herhalde.
Arkadaşlar ben de taşlarımı biriktirip kime alacağım Ege sence? Robomite. Bana ne oğlum, pahalıysa pahalı, ben üç yüz taş biriktirip.
Herkes öldü. Yenildik.
Evet arkadaşlar.
Gol yedik. Bu gol de.
Hadi Ege bizim daha güçlü ve internet sıkın.
İlk herhalde.
İnternet yapma, internet oluyor.
Aa bende de internet. Oğlum ne oluyor lan?
Herkese internet oluyor.
Neyse bir maçım var hala.
Bir maçım var.
Ve bu maçı da aldık mıydı?
Arkadaşlar ben artık sinirlendim. El Primo seçmiyorum. Jacky seçeceğim. Jacky. Jacky.
Piper mı seçeceğim? Ben de Piper seçeceğim.
Enis de Mortis seçecek.
Uuu Cumhuriyet.
Arkadaşlar bu maç aldığımızda üç bin kupayız. dört bin, dört bin kupa olmamı da istiyorsanız videosu like. Like like.
Like like like. At.
Aa.
Atarsın Efe. Efe.
on bir var, nasıl atayım? Bir çok sıkıntı.
Zeki gel.
Enis kaç.
Zeki. Zeki ilk geldiğinde bir gün sonra bana Zeki çıkmıştı. Sen Ömer ya.
Ben bundan duvar arkası vuruyorum. Hadi aslansınız ya.
Adam kendi kalesine attı. Adam kendi kalesine attı bak. İzle Efe videoyu.
Tamam.
Görürsün.
Aa çok az canım var. Enis senin aksesuarın yok mu? Neden kullanmıyorsun? E niye kullanmıyorsun?
Hangisi kam küreği mi? Yoksa şey mi?
Ege at topu bana, at topu, benim ultim var.
Bilmiyorum. Tam bakarsı.
Tam bakarsın. Güzelmiş.
Tam bakarsı değil.
Arkadaşlar sustuk çünkü oyuna odaklandık.
Tam bakarsı.
Hayır.
Aa.
Aynen. Yok ya, maçı kazanırız.
Yok yok, eli bitirince kapatırız. Eli, eli bitirince kapatırız. Üf. Efe. Kazandık. Efe hayırlı olsun.
Arkadaşlar hiçbir kupa oluyor. Ağlamıyorum.
Efe üç bin kupa oldu.
Ege.
Bas.
Bastım.
Bastı. Ve bu geldi.
Bu geldi.
Evet. Şuradan hesabına da
Çok güzel bir e, şeyle maçı bitirdik.
bakıyoruz. üç bin beş kupa. Evet Enes ne düşünüyor? Aha şarjı bitti Enes'in. Evet Enes şarjı bitti. Sorun oldu.
Arkadaşlar Enes'in şarjı, şarjı bitti ama efsane bir gol attım.
Evet. Çok efsane bir gol attı.
I am guided by the as the mountains.
Ve boyu da aldık. üç bin.
Evet. Efe.
Hı.
Hayırlı olsun diyorum ben. Ve bu videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar bitiriyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sizi çok
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
görüşürüz.